Ya.
Sen evde yokken çok garipim. Babam üzgün. Ben de çok üzgünüm.
Ne, ne kadar üzülürsek üzülelim, Melek ablanın kararına saygı duymamız lazım. Bir süre böyle olsun istiyor. Değil mi Melek?
Hı hı.
E sen ne yaptın bakalım? İş, güç bir şey ayarlayabildin mi? Düşündün mü?
Ufak bir ofis tuttum. Avukatlık yapmaya devam edeceğim.
Çok iyi yapmışsın. Bir yerden başlaman çok iyi. Gel bakayım buraya. Ne zaman istersen, neye ihtiyacın olursa. Çekinme, ara beni, tamam mı? Ben yanındayım senin.
Biliyorum. Hep yanımda değil miydin zaten? Ama sağ ol, bir şeye ihtiyacım yok.
Çok sevindim senin için. Umarım her şey istediğin gibi olur.
Umarım hepimiz için öyle olur.
Ee, aa saat kaç olmuş? Hadi kalk. Basketine geç kalıyoruz. Melek ablanın da işi vardır zaten.
Yine görüşelim Melek abla.
Tamam, söz görüşeceğiz.
Canım iyi bak kendine, tamam mı? Hmm. Acele babana söylememi istediğin, iletmemi istediğin bir şey var mı?
Bir şey olursa ben kendim söylerim.
Ay, biliyorum.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz. Sağ ol kahveler için. Hadi koş koş.
Nasılsın Melek?
Ne işin var burada? Celal babamı yolladı seni.
Hayır. O yollamadı. Ben gelip seninle konuşmak istedim.
Seninle konuşacak bir şeyim yok Davut.
Tamam. Sen istemiyorsan bir şey söyleme. Ama beni dinle lütfen.
Niyetinin farkındayım Davut. Olmayacak bir şey için çabaladığının farkındasın değil mi?
Olacağını düşünsem zaten çok önceden konuşurdum. Değil mi?
Biliyorum, hislerimiz karşılıklı değil. Bir geleceğimiz de yok. Onun da farkındayım.
Peki ne istiyorsun? Madem bütün bunları biliyorsun. Bu konuşmayı niye yapıyoruz?
Çünkü bir kere olsun kendimi anlatmak istedim. Melek, sen benim için çok önemlisin. Kıymetlisin. Her zaman da öyle kalacaksın. Benden korkmanı istemiyorum.
Neler yaptığını bilen biri olarak senden korkmamam çok zor Davut.
Sana hiçbir zaman zarar vermem. Sebebini biliyorsun.